Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hep beraber tam tamına ne oynasak <laughs> bilmiyorum. Toca Boca oynayacağız. Benim öyle pahalı pahalı bir şeylerim yok. Şimdi diziye geçiyoruz. Ya arkadaşlar, beklediğimiz an gelmiş. Toca Boca'da ücretsiz hediyem gelmiş. Hadi bakalım. Birazcık deli olabilirim. Bir dakika. Hey YouTube, YouTube. Bana niye takip göndermiyorsun? Bak vallahi döveceğim seni. Göndermezsen beyin kanaması. Göndermezsen beyin kanaması. Şaka lan şaka. Oğlum bu ne kardeşim, ne yapmış ya? Bayağı da biriktiriyorum. Ne? Bunlarla oynuyorum ben. Şimdi buraya aslında kıyafet almaya geldik. Tamam anne. Oy, şöyle geçeyim. Aa! Çok tatlı. Ben sizi yerim. Allah, Toca Boca senden çok teşekkürler bekliyorum. İyi ki varsın. Ay çok tatlı. Allah, bunları götüreyim. Aa, çok güzeller. Çok tatlı. Söylemekten. Hadi bakalım dizimize geçiyoruz. Hadi geldik kızım. Tamam anne. Sen çık bakalım orada. Bak.
O kızım öyle horlanmaz ya. Anne ben öyle horluyorum. Aa. Ah, yeni emoji. Yeni emoji. Oha. Ya, hadi ben uyuyacağım. Hadi kızım gel ben senin üstünü değiştireyim. Her gün böyle giyinirim. Hadi otur bakalım sen kedicikleri izle. Tamam. Anne bir beyon yaparmışım. Tamam kızım ben hemen yapıp geliyorum. Bakalım. Hemen 2 dakika ben kaçmam lazım. Anne markete gider ve reklamlar.